Deathmatch. Deathmatch Dust iki gir ya. Ses çok mu açık chat? Nasıl açalım chat? Kasa aç. Hmm, benim aklıma girmeyin ya. Kasa yok ki ya. Benim bana geçen arkadaşım. Dur kapı kapandı, kendi kapadı.
T. Luning diyor ki menü P E S iki bin on bir takım seçme menüsü gibi olmuş.
Evet. Kasalarımın hepsini arkadaşım dedi ki bana C S ikide kasa açacağım kanka, senden sana çıkarlarsa veririm dedi. Ben de verdim kasaları. Amına kodum, öldüm. Gene öldüm. Ben de kasalarımın hepsini verdim. Oğlum ben niye vuramıyorum ya? Vallahi dün daha iyi oynadım ya. Hitbox'lar sorunlu abi ondan. Vuramıyorum. Odanda vuracaktık. Elim ısınıyor chat. Ben Call of Duty oynadım dün. Beta aç, açık. Ananı sikeyim. Anlattım anlattım. <laughs> Benden güzel oynuyor A Q derken pardon da e-sporcu değilsen bu dediğin her şeyi hakaret olarak sayacağım. Bayonet'i ele alayım. Bayonet'i satacağım, bekliyorum. Ya bu benim bayoneti, bu Keydrop'tan verdikleri, bu düşürdük ya bunu.
Sen hala orada mıydın ya?
Bunun phase'i meyzi ne chat ya? Ben hiç bilmiyorum. Phase iki mi üç mü nedir ne değildir. Amına koyayım. Envanter link at söyleyeyim. Okey. Oğlum ben niye A W P alamıyorum şimdi Deathmatch'te? Demin alıyordum. Yürüdüm diye mi?
Abi Roblox yayıncısına göre. Anlam değil. Ben yirmi dört saat C S oyuncusuyum lan. Tamam o zaman. Hakaret olarak saymıyorum ya. Mutlu oldum. Ben C S çok oynadım ya. İlk, ta ilk. Hakikaten ilk döneminde oynadım C S'yi. Ananı sikeyim. Bir reload ediyorum, bir dur ya. Reload edeceğiz, bir dur ya. Ben ama C S'nin şeyine hiç çalışamıyorum ya. Ateş etmek için vur olayına. Dur, ateş etmek için dur ama. Onu hiç beceremiyorum. Sesler bir... Evet. Sesler bir... Böyle daha şey baslı geliyor. Kulaklıkla dinlemek lazım. Aynen, benim movement'ım kötü ya. İşte bu dün mesela daha iyi oynadım C S'yi. Kod girdim bir. Koddan sonra daha bok oldum. Ananı sikeyim. Yürüme mürüme mesela Tarkov'da falan bu kadar sıkıntı olmuyor ya. C S'de bir ayrı bir, bir, bir Valorant'ta da ben onun sıkıntısını çok yaşıyorum ya. Böyle bir yürüyerek vuramıyorsun ya. Durman lazım. Tarz oyunlarda böyle hep mallıyorum. Nasıl bir hareket amına koyayım? Blood sıfır altmış yedi rank yüz on bir Paint Seed Phase bir. Benim bıçak mı lan? Phase bir miymiş? Vay amına koyayım. Phase bir ise iyiymiş. Phase bir iyi mi gerçi? Phase dört en iyisi. <laughs> Amına koyayım. En kötüsü. <laughs> Tamam, en kötüsüymüş. otuz yedi bin lira diyorlar da Steam'de o kadar cold. ByNoGame'de falan satınca bayağı bir düşüyor. Kötü kitlemişler ya. En ucuz Doppler Phase bir. İyi drop. Kolay gelsin.
Steluning diyor ki abi ben de WoW'a, LOL mu lan bu dediklerinde bir tuhaf hissediyorum. Ha LOL kötü oyun değil, LOL'le alıp veremediğim yok ama aynı.
Ben öyle bir örnek mi verdim Steel ya? Bir şarjör değişi amına koyayım. Belki oynamaya çalışayım biraz daha. Ya bir yeni bir özellik gelmiş bu oyunda. Recoil kendi kendi silahın şeyiyle bir gidiyor bak. Bak. Görüyor musun? Uçuyor. Bir hoşuma gitti. Bir hoşuma gitmedi ama aynı zamanda. Bilemedim. Hile gibi aslına bakarsan. Hani o bildiğin hileydi çünkü eskiden.
Bazd meg, Benny. Ki a faszomad.
Ama aim'in kayıyor işte. Smoke'ları görmedim lan hiç. Dur oğlum bir smoke atayım amına koyayım. Gerçekten hiç smoke atmadım ha. Öl, ölüp bir, bir smoke atacağım. Aa, smoke yok ki bunda ya. Ananı s- Dur bakalım. Deagle nasıl? Oğlum Deagle'da Crosshair öldürüyor yani. Tavukmuş ama. Deagle'da var ya, Crosshair tamamen bıç- baltalıyor yani seni. Böyle ananı s- Onu bir kapatacağım ben ya. Neredeydi? New ayarlar vardı ha. Bu follow recoil. Kapat. Kapat. Amına k- Deagle zor lan. Deagle harbi zor.
Ne lan? Nereden vuruyor oğlum? Ne? Oğlum nasıl geldi oğlum? Anam da shake. <laughs> Oğlum ya tam C S'de karşılaşan adam profili değil mi şu üç kişi? Taba basınca hani bunları görünce hiç bu adamlar C S'de yani. Başka bir oyun oynamaları mümkün değil o üçlünün. Anan da şey belki yani ama o ilk iki net. Sadece C S. Dur bakalım biraz da M dört deneyelim. M dört de iyi ha.
Sterling diyor ki abi ben Zula yapımcılarına çok sinirliyim, Valve'dan direkt map çalmışlar, insanları milliyetçi hislerle kandırıp bok gibi oyun.
Doğru. M dört tek atmıyor değil mi lan kafaya? Ee, lan oğlum oyunu yanlış girmişsiniz. Moderatör ekibi. Oğlum moderatör ekibi ya bak. Oyun yanlış diye bir talep var. Ya şu M dördü hiç oynayamıyorum ha. C S Online iki farklı oyun lan galiba. Counter-Strike iki değil mi direkt? C S Online ne lan? Öyle bir oyun mu var? <laughs> Koyayım hakikaten o ne amına koyayım. Counter-Strike Online ne? Nasıl vuramadım? Ya siktir git ya. Carrot Slime iki. Baba benim P doksanım nerede? M P beş nasıl lan? Ben M P beş oynamadım hiç. Oynadım mı lan yoksa? Ben A W P oynayacağım bir tek ya. Ben sadece A W P oynayacağım abi C S'de.
Mermi bitti amına koyayım. Oğlum böyle C S'cilik olmaz ki ama sadece A W P oynayarak nasıl C S oynayayım ben? Bir tek niye A W P yani? Canım sıkılıyor bu duruma benim. C S'de diğer silahları da bir o kadar oynayamıyorum. Belki işte A K ama o da o da yani şey. Hmm. Ha? Vurdum lan ben o herife. Amına koyayım ya. Hadi sen iyi Hanzo oynarsın. Ciddi mi diyorsun yoksa? Ananı sik. Ciddi mi? Ulan ben zaten dört bin üç yüz lan benim Overwatch'ta rankım. Hanzo oynuyordum sadece. Demek ki o yüzden. Evet. Ya oyunu Games and Demons yapıp geçelim bence. C S'de toplam kaç saatim var? Valla vaklı hesabımdan oynadım işte. üç yüz vardır herhalde ya. Bu hesaptan da oynamış olsam bir üç yüz vardır herhalde. Ama ben hep şey oynuyordum ya C S'yi. Hiç öyle rank mank kasmayı oynamadım ya. Yarkın'la giriyorduk. Yarkın çok tryhard oynuyor. Ofis falan giriyorduk yani. Ondan sonra Yarkın arkadaşlarıyla girmek için bu hesabı alıyordu işte. Bu vak ban yedikten sonra benim aldığım hesap. Giriyordu, bir giriyordum hesap lem olmuş amına koyayım. Sonra C S oynamak için onlarla giriyordum, oynayamıyordum. O zaman o kadar oyun da oynamıyordum. Overwatch falan oynamıyordum. Aim iyi değildi. Acı çekiyordum sadece.
Nasıl üç yüz saatte bu kadar iyi oynuyorsun? iki K saatim vardır. Oğlum bir tek bu oyunla alakalı yok ki. Baksana zaten sadece A W P oynayabiliyorum. bin beş yüz saat Overwatch'um falan var işte. O yüzden Hanzo falan oynuyorum onda. Aim'im iyi sadece. Movement falan hiç bilmiyorum C S'de. Bir de Tarkov falan oynuyorum. Tarkov ama bambaşka bir dünya tabii. Tarkov'da aim meyim de mevzu değil. Tarkov'u C S'den daha fazla oynamışım lan herhalde.
Motrat jau qifsha në pedh.
Ananı sikeyim. Tarkov ne kadar şu an? Ben Tarkov parası... Ne? Tarkov da bambaşka bir oyun. Aim'le alakası yok yani oyunun. Hani aim'in iyi olsun tabii avantajı var da. Hiç o kadar avantajı yok yani. Adamı görmek, pozisyon almak, gördükten sonra bir şeyler yapmak falan. Ananı sikeyim ya. Tarkov hakikaten korku oyunu bu arada. İlk yüz saat Tarkov oynarken ben şeyle başa çıktım ya. Anksiyeteyi aşmakla başa çıktım Tarkov'da. Bir yüz saat ona gidiyor gerçekten. Şimdi ikinci wipe'da mesela çok oynamadım kendi ikinci wipe'ımda. Hani girince aşırı fark ettim yani. İlk oynarken sadece korkuyordum. Kıpırdayamıyorsun falan oyunda böyle. Aşırı anksiyete yaratıyor ya. Bilmiyorum, hiç o kadar gerildiğim bir oyun yok yani başka. Hile hile probleminden sonra ben de çok soğudum ya. Böyle Tarkov'da bir de şey sıkıntısı var şimdi. O hile mevzuları çok yayıldı. Birinin hile olup olmadığını anlamanın imkanı yok. Her zaman kafanda şey oluyor o yüzden. Lan bu adam hile mi? Hileyle mi kapışıyorum? Hileci mi? Çok hile var çünkü oyunda. Asla anlayamıyorum hile olup olmadığını ve kafanda zaten o adamı hile ilan edebiliyorsun. O yüzden bok gibi bir olaya dönüştü Tarkov'da hile olayı. Evet. Yapımcı falan dedi ya, bayağı videolar falan yapıldı ya. Bu son bir önceki wipe'da Tarkov'da deli şey oldu. Evet, Tarkov alışınca dünyanın en iyi F P S oyunu ya bence. Net yani, alıştığın zaman bir elli saati geriye bırakabilirsen o Tarkov'da dünyadaki en iyi F P S oyunu.
What the fuck?
Hmm. C S'e gidip Tarkov öldük amına koyayım.
Bin küsur saat oynadım, gram gelişemedim. Tarkov. Abi benim mesela Tarkov'da bir üç yüz elli dört yüz saatim var herhalde bu geçen wipe'da sabahtan akşam oynuyordum. üç tane falan harita biliyorum adam akıllı. O da yani yarım. Girsem reserve müzerve bir bok yapamam yani. Bir de onu da haritaya ayrı saatler harcıyorum. Saçma sapan bir oyun amına koyayım. Tarkov pre-order diyor. Tarkov çıkmadı çünkü ya. Hala early access. on senedir falan galiba. Rust gibi. Rust da çok güzel oyun ya bu arada. Rust mı oynasak ya? Rust'ı bilenler vardır lan. Rust çok ucuzdu bir ara. Herkes aldı. Şimdi pahalı da. kırk lira falan da evet. Ben, ben de kırk liraya falan almıştım herhalde. Rust Bastanat. Lirayken almadığımdan dolayı asla almam diyorum. Benim PlayStation olayı değil mi?
Fuck off, bro.
Ya Rust. O da ayrı bir anksiyete de amına koyayım. Böyle gece C S.